Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceden e, bazı videolar çekmiştim ve uzun bir ara verdim. E, çünkü hem doktora çalışmalarım, hem pandemi koşulları ve pandemi sonrasındaki son dönem e, beni bayağı bir hırpaladı. Aslında herhalde hepimizi hırpalıyor. E, toplumun büyük bir kısmı için zor bir süreçten geçiyoruz. E, fakat bütün bu zor süreçler bazı yenilikleri getiriyor. Bugün de bu yeniliklerden biraz size bahsetmek istiyorum. Aşağıda bir link koyacağım. Daha önceden post-Kemalizm tartışmaları, yani Atatürkçülük, işte Cumhuriyet'in kuruluşuyla Atatürkçülük geliyor veya başka bir ismiyle Kemalizm. Daha sonra bu Kemalizme karşı görüşler ortaya çıkıyor. Bilim camiasında, bilim jargonuna göre bir şeyin başına post koyduğunuz zaman, mesela post-Kemalizm, post-klasizm, ne bileyim post-Marksizm gibi onun ötesinde anlamını taşıyor. Yani mesela post-Marksizm, Marksizmin ötesinde, biraz da aslında ona karşıt gibi bir anlama geliyor diyebiliriz. Tabii tam karşı değil, yani bir anti'den bahsetmiyoruz ama onun ötesinde, ondan sonra ve ona far, karşı farklı olarak, ondan farklı olarak ortaya çıkan bir duruş, bir bakış açısından bahsediyoruz. İşte post-Kemalizm'de Atatürkçü'ye, Kemalizme daha doğrusu karşı olan bir bakış açısıydı. Bununla ilgili bir yazı yazmıştım. Aşağıya linkini koyacağım. Bugün size bahsedeceğim yeni bir milliyetçilik meselesi de aslında biraz bu yeni Atatürkçülük, post-Kemalizm tartışmalarının da ötesinde Atatürk'ü tekrardan tedavüle sokan diyeyim, yeni bakış açılarının bir başka yüzü olarak ifade edilebilir. Evet, bugün size yeni bir milliyetçilik meselesinden, günümüzdeki güncel Türkiye'deki siyasi tartışmaların bir ayağından, yani milliyetçilik ayağından bahsedeceğim. Şimdi milliyetçilik bir ideoloji. on dokuzuncu yüzyıla tarihçiler ve siyaset bilimcileri ideolojiler çağı derler. Bunda neden? on dokuzuncu yüzyılın sanayi devrimi, on sekizinci yüzyıl sonunda ortaya çıkan sanayi devriminden sonra on dokuzuncu yüzyılın bir ideolojiler patlamasıyla kendisini göstermesidir. Örneğin on sekiz, yani sanayi çağı öncesindeki klasik zamanlarda insanlar belirli dinlere inanırlar. Dinlerin dışında da çok fazla böyle dünyayı anlamlandırdıkları farklı fikirler yoktur. Hep dini söylemle ortaya çıkar. Belirli zamanlarda dinsel bakış açıları çeşitlense de özellikle erken modern çağlar, yani on beşinci yüzyıllardan itibaren hem Avrupa'da hem de İslam dünyasında kendini bulmuştur. Belirli bir klasik yapı ortaya koymuştur. Avrupa'da Protestanlık ve Katoliklik olarak bu yapı kendini gösterirken İslam dünyasında da Safevilerde Şia Caferi, Osmanlı'da da Sünni Hanefi pratiklerle kendisini ortaya koymuş ve göstermiştir. Yani belirli bir oturma, belirli bir e, istikrar diyeyim görülür. Fakat sanayi çağı ile birlikte bir alt üst oluş ve çok sayıda ideoloji patlaması meydana çıkar. Fakat bunlardan üç tanesi çok önemlidir ve aslında bugüne kadar gelen birçok değişimi ana aktörleri olmuştur diyebiliriz. Bu ana aktörler nelerdir? Sosyalizm, milliyetçilik ve liberalizm. Modern toplum, yani sanayi çağı ile birlikte ortaya çıkan toplum, liberal bir felsefenin ürünü olarak ele alınabilir. Liberal felsefe temelde devletin toplumla ve toplumu aslında liberal felsefeye göre toplumu oluşturan tek tek bireylerle olan ilişkisinin düzenlenmesi. Bu ilişkide devletin topluma emir veren değil, neredeyse emir alan olması, bireyin devlet yöneticileri tarafından hayatının kısıtlanamaması, bu anlamda özgür bireyler olması ve hayatı yaşamamızı gerekli kılan ekonomik aktivitelerde de devletin kısıtlayıcı değil ve hatta bir aktör bile değil, en fazla düzenleyici bir aktör olmasıdır. Eğitim ve altyapı yatırımlarında hayatın gerekliliklerinden dolayı devlet görev alabilir ve almalıdır. Tabii ki devlet hukuku tanzim etmeli, işte savunma ve güvenliği sağlamalıdır. Fakat bunun dışında kamunun bir şekilde bir politik aktör olarak veya kamu yöneticilerinin ekonomiye müdahale etmemesi gerekir. Ama bunun temelinde devlet-toplum ilişkileri, devlet-birey ilişkileri yer alır. Devlet bireye karşı, devlet yöneticileri toplumu oluşturan sade vatandaşa karşı e, böyle buyurgan, ona istediğini yaptıran, ona angaryalar yükleyen bir pozisyonda olamaz. Liberalizm bu şekilde modern toplumu oluşturur Batı Avrupa ülkelerinde. Fakat Fransız İhtilali ortaya çıkacak. Britanya'da neşet edip daha çok kendini gösteren liberalizm Avrupa'ya yayılır, Amerika'ya yayılırken Fransız İhtilali ile birlikte Fransa'da başka bir şey de ortaya çıkacak. O da milliyetçilik. Milliyetçilik ve liberalizm birbirleriyle bağlantılı. Bu nokta çok önemli. Çünkü bugün anlatacağımız konumuz olan yeni milliyetçilikte de bize bir şey anlatıyor. Milliyetçilik diyor ki e, ya bir işte dünyada işte birçok toplum var. Bir de devletler var. Yani tamam çok güzel, hani bir liberal devlet, liberal bir toplum anlayışı da var. Fakat hani burada şöyle bir şey, e, işte Adam Smith'in veya liberal felsefenin bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler sözleri vardı. İşte ekonomide devletin yeri gibi meselelerde. Milliyetçilik diyor ki ya biz burada bir siyasal sınır içerisinde biz biriz. Yani bir toplum olarak biriz. Belirli bir, evet, toplum bireyler oluşturuyor ama biz hepimiz sonuçta bir toplum olarak da bir varlığa sahibiz. Tabii bunları kabaca anlatıyorum. Farklı varyasyonları var. Dolayısıyla millet olarak, yani bir ulus olarak da bir anlamımız var. Ve belirli çıkarlarımız, belirli hedeflerimiz var.
Evet, Fransız İhtilali liberal felsefenin temel yapılarını alıyor. Dolayısıyla milliyetçiliğe içkin. Örneğin devlet toplum ilişkilerinde devlete toplum, devletin bireye emir verememesi. Zaten baktığımızda Fransız İhtilali özgürlük, eşitlik kavramlarıyla ortaya çıkıyor. Ama buradaki eşitlik de şu: milleti oluşturan her bir birey eşittir. Ayrıca hürdür. İşte bu liberal felsefe milliyetçiliğin içli dışlı olmasına neden olur. Hukuksal planda. Ama bu eşitlik her zaman için hukuksal plandadır. Yani şöyledir. Fransız İhtilali'ni ortaya çıkaranlar şundan rahatsızdı arkadaşlar. Fransız devletinin ayrıcalıklı sınıfları vardı, rantiyerleri vardı. Bunlar ekonomiye istedikleri gibi müdahale edebilirler. Ayrıca hukuk önünde de eşitlerdi.